Abdullah Gül Üniversitesi'nden hepinize merhabalar. Tercih Meselesi yayınımızın Yurtdışı Olanakları bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü yayında ben Enes ve arkadaşım İlke sorularınızı hocamıza ileteceğiz. Üniversitemiz öğretim görevlilerinden Furkan Bütün hocamız konuk olacak. Hocam, aday öğrencilere kendinizden biraz bahseder misiniz?
Merhaba Enes ve İlke. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim ve böyle bir yayın yaptığınız için teşekkür ederim. Ben Furkan Bütün, Abdullah Gül Üniversitesi'nde Erasmus Ofisi'nde görev yapıyorum. Erasmus programıyla ilgileniyoruz. Onun haricinde Uluslararası Ofisteki arkadaşlarla beraber aynı ofiste hizmet vermekteyiz.
Merhaba hocam. O zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Erasmus nedir? Erasmus ve ESC programı farkı nedir? Herkes yapabiliyor mu?
Güzel bir başlangıç. Erasmus programı Avrupa Birliği'nin eğitim odaklı bir değişim programıdır. ESC programı ise daha çok toplumsal katkı ve dayanışma esasında bir programdır. Erasmus programı birazcık daha üniversite öğrencileri veya eğitim kademesindeki kişiler için geçerliyken ESC 18-30 yaş arasındaki tüm gençler için aktif, açık bir programdır. Üniversitemizde ESC projeleriyle ilgili Gençlik Fabrikası ilgilenmekte. Daha detaylı bilgiyi arkadaşlar zaten verecektir. Ben size Erasmus'un yükseköğretim kısmındaki öğrenci, staj öğrenim ve personel hareketleri hakkında daha detaylı bilgiler de verebilirim sorularınıza istinaden.
Teşekkür ederiz hocam. Hocamızın da dediği gibi arkadaşlar, sizlerin de izlerken sorunuz olursa lütfen chat'e sorularınızı yazın. Hocam şimdi mesela biz Erasmus'a gideceğiz ama herkesin şu an kafasında Erasmus'a giderken Erasmus'la ilgili sorulardan biri de ekonomik anlamda. Hocam şimdi biz Erasmus'a gideceğiz. Bizim bir birikmişimizin olması gerekir mi? Erasmus'ta ekonomik zorluk çeker miyiz veya çekersek neler yapabiliriz gibi bir sorular var.
Çok haklısın. Kesinlikle bu soruları 9 yıldır Erasmus programında öğrenci ve personel hareketliliğinde görev yapıyorum. Birçok kez duydum. Benim bir gözlemci olarak ve güncel durumda da mevcut hibe tutarlarıyla bir kıyaslama yaparak değerlendirdiğimde şunu söyleyebilirim sizlere. Birazcık daha kişisel harcamalarla ve bulunduğunuz ülkenin masraf, pahalı, yani pahalı ekonomik koşullarıyla ilişkili diyebilirim buna. Ama genel olarak Erasmus programındaki verilen hibe sizleri tüm masraflarınızı karşılamaya yönelik değil, daha çok hareketliliğinizi destekleme amacıyla verilir. Hani bu yüzden Erasmus programını düşünen veya hak kazanan öğrenci hani bazen ekonomik koşullarını birazcık daha Erasmus bütçesini desteklemeye yöneltmek zorunda kalabilir. Ona göre planlama yapmak zorunda kalabilir. Genel olarak bunu söyleyebilirim. Bunun haricinde Erasmus programına öğrenimde veya stajda giden, orada bu hibeden artı kenara para koyabilip kendi diğer masraflarını karşılayabilenler de var. Üstüne bu hibeler tutar kadar harcama yapan arkadaşlarınız da var. Hani böyle bir cevap verebilirim sizlere hibe için.
Bildiğimiz kadarıyla AGÜ de bir hibe veriyor, değil mi hocam?
Şöyle, bu Erasmus programındaki bütçelerimiz Türkiye Ulusal Ajansı tarafından finanse ediliyor. Oraya da bu bütçe Avrupa Birliği fonlarından dağıtım yapılıyor. Avrupa Birliği fonlarından ülkelere gelen bütçe Türkiye Ulusal Ajansı'na geliyor Türkiye için ve Türkiye Ulusal Ajansı bizim üniversitelerin performanslarına göre üniversitelere dağıtım yapıyor ve bu bütçeyi biz üniversiteler olarak sizlere veriyoruz. Aslında sizi fonlayan ana merkezi yer Avrupa Birliği ama dolaylı olarak bütçeyi biz yönettiğimiz için, proje bizim tarafımızdan yönetildiği için üniversite tarafından vermiş oluyoruz.
Peki hocam, sizce Erasmus'a çıkmak bir öğrenciye ne gibi avantajlar sağlar? Bu deneyimde öğrenciler ne gibi yetkiler katar kendilerine?
Bunu şu şekilde başlamak isterim. Şimdi Erasmus programında bir Avrupa ülkesinde staj veya öğrenim hareketliliğinden faydalanma imkanınız oluyor. Ama oraya gitmeden burada biz bu aday öğrencilerimizi seçerken önce belli şartlarda bir kıyas yaparak akademik ortalaması, yabancı dil becerisiyle beraber bir sıralamaya koyuyoruz ve bu sıralamada başarılı olan bütçemiz dahilindeki öğrencileri Erasmus programından faydalanmaya hak kazanmış ilan ediyoruz.
Bu aşamadan sonra öğrencilerimiz belge hazırlama süreçlerine giriyorlar. Bunlar daha Avrupa'ya gitmeden, daha programdan faydalanmadan kendisini geliştirmeye yönelik bir aşama oluyor aslında. Bunun haricinde öğrencinin yurt dışına daha varmadan tek başına havalimanına bile gidip orada ailesinden, buradaki eşrafından, güvenli alandan ayrılmaya başladığı an itibarıyla öğrenci kendisine kişisel katkılarını sağlamaya başlıyor aslında. Bunu hem teorik olarak söylüyor olabilirim şu an ama bazen denk geliyor ki öğrencinin aileleri ulaşıyor bize, hani biz tedirginliğimiz var, kaygılarımız var vesaire diye. Biz gerekli açıklamaları yaptıktan sonra giden öğrenciler döndüklerinde dönemi boyunca, yani bulunduğu eğitim kademesi boyunca, o lisans boyunca tekrardan gitmek için birçok çaba sarf ediyor. Çünkü sadece o siz gidene kadar o kaygılarınız veya korkularınız olabiliyor. Bu size kişisel gelişim, uluslararası bir insan profili oluşturmada, onun haricinde kültürel farkındalık kazanmada, farklı bir eğitim sistemi görmenizde, üniversitemizi veya bölgenizi, kendi yaşam yerinizi tanıtmaya bir imkan sağlamada birçok açıdan katkı sağlıyor. Özellikle staj hareketliliği ve öğrenim hareketliliğinin bu bahsettiğim kişisel katkılarının dışında size akademik anlamda ve gelecekteki meslekte iş bulma anlamında çok güzel bağlantılar sağlamaya bir aracı program. Yani sırf bunun için bile bu program çabalanabilir. Çünkü bu oluşturacağınız nitelikli insan ekosistemini başka bir alanda oluşturmanız bu kadar kolay ve hibeli olmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki hocam, öğrenciler... Melike Aydın'dan bir sorumuz varmış. Erasmus'ta staj yapmak istersek staj yapacağımız yeri kendimiz mi belirliyoruz hocam?
Evet arkadaşlar, staj yapacağımız yer öğrenci tarafından belirleniyor. Ama öğrenim hareketliliğinden faydalanabilmeniz için bölümünüzün, yani üniversitemizin dolayısıyla sizin öğrenim hareketliliğinden faydalanacağınız yer ile bir ikili anlaşması olması gerekiyor. Öğrenim hareketliliğine bir dönem veya bir yıl, iki eğitim yılı, iki yarı yıl olarak gidebilirsiniz. Ama staj hareketliliğine 2 ay ile 12 ay arasında gidebilirsiniz. Normal ara dönem sınıflardayken genelde yazın tercih ediliyor ve öğrenci gideceği yeri, staj yerini kendisi buluyor. Bunun şöyle avantajları var. Şöyle söyleyebilirim staj yerini kendinin bulma durumunu. Tamam, haklısınız. Burada sonuçta öğrenim hareketliliğinde hazır anlaşma olan yerlerden bir tercih yapılıyor. Sadece siz sınava girdiğinizde akademik ve dil başarınızı sağladığınızda Öğrenim hareketine gideceğiniz yeri tercihlerde bulunabiliyorsunuz. Ama staj hareketliliğinde kazansanız bile tekrardan stajyeri bulmak için çaba göstermeniz gerekebiliyor. Bunu dezavantaj boyutundan değil ama avantaja sağlanacak boyutlardan size bahsetmem gerekirse, siz staj hareketliliği için kendi alanınızda Avrupa'da yetkin firmaları analiz edip o firmaların bulunduğu ülkelere göre davet alma imkanınız var. Kendi çalışmak istediğiniz spesifik alanlara yönelik o şirketlerle temas edip o şirketlerin bulunduğu ülkeye göre davet alma imkanınız var. Yani bu açıdan staj hareketliliğini yapacağınız yeri kendiniz buluyorsunuz ancak elbette bu staj yerinizin size katkısı bulduğunuz, gideceğiniz firmayı siz seçtiğiniz için daha fazla oluyordur diye düşünüyorum.
Erasmus konusunda bir diğer soru da hocam, ne zaman yapmalıyım? Ne zaman benim için bir öğrenci için daha verimli olur? Sizin bu konu hakkında yorumunuz nedir?
Sanırım iki soru önceydi. Bir öğrenci bir kez hani o eşiği geçtikten sonra tekrardan gitmek istiyor diye deneyimden bahsetmiştim. Bu yüzden buradan yola çıkarsak ne kadar erken başvuruda bulunursanız sistemi, süreci, sınavdaki yabancı dil sınavının yöntemini, sıralamaları görmüş olursunuz. Yedekte kalsanız bile bir sonraki başvurunuzda daha hazırlıklı bir halde başvurursunuz. Kazanırsanız da bu tabii ki beklediğimiz şeydir. Birinci sınıfta bile girseniz bu sınava, ikinci sınıfın güz dönemi için gitme imkanınız olur. Yazın staj için gitme imkanınız olur. 4 yıl boyunca hareketlilikten faydalanma imkanınız var. 12 ayı geçmemek şartıyla. Erasmus'ta böyle bir kısıtımız var. Her bir hareketliliğiniz bir sonraki hareketliliğinizin başvurusu için eksi 10 puan uygulattırıyor. Ama nihayetinde bu sizin tekrardan faydalanmanıza engel bir durum değil. Yine başvurabilirsiniz. Sadece şart her bir eğitim kademesinde lisans, yüksek lisans ve doktora 12 ay, toplamda 36 ayı geçmeyecek şekilde Erasmus'tan faydalanabilirsiniz. Öyle örneklerim var hayatımda gördüğüm. Birkaç öğrenci ikinci sınıfta başlamıştı Erasmus lisansta, ikinci sınıfta başlamıştı Erasmus staj hareketliliğine. Staj hareketliliğinin üstüne bir öğrenim hareketliliğine gitti bir kez. Bir kez staj hareketliliğine gitti. En sonda kısa dönem bir hareketlilik yaparak toplamda 11,5 aya denk gelerek neredeyse bir yılının tamamını 4 yıllık lisans hayatının Avrupa'da istediği kurumlarda staj ve öğrenim hareketliliğinde yaparak tamamlamış oldu. Bambaşka bir öğrenci haline geldiğini direkt gözlemleyebiliyoruz. O yüzden ne kadar erken başlarsanız sizin için o kadar iyi diye düşünüyorum.
Şimdi hocam süreçlerden bahsettik. Bu süreçlerin sonunda bu öğrenciler Avrupa'ya gittiği zaman hep herkesin merak ettiği, hepimizin merak ettiği bir soru var. Hangi ülkelere gidiyor? AGÜ hangi ülkelerle işbirliği var? Bu konuda öğrencilerimizi aydınlatır mısınız?
Tabii Abdullah Gül Üniversitesi olarak şu an bizim Erasmus'ta 250 civarında öğrenci kontenjanımız var farklı bölümlerden. Bu kontenjanların tamamını kullanacak kadar bütçemiz yok ama öğrenci nüfusuyla kullandırdığımız hareketlilik gerçekleştiren öğrencileri kıyasladığımızda çok ciddi bir oranda ön plandayız. Başvuran öğrencilerin yaklaşık %10-15'inin hareketlilikten faydalandığını söyleyebilirim. Çok ciddi bir oran, bunu düşük görmeyin lütfen. Gidilen ülkeler ise daha çok öğrenim ve staj hareketliliği için karışık söyleyecek olursam Almanya, Fransa, İspanya, Polonya, Belçika gibi sıralayabilirim. Öğrenim hareketliliği için mühendislik alanlarımızda ve diğer bölümlerimizde daha çok Fransa, Almanya, Belçika ve Letonya mevcut. Anlaşmalarımız sizin, yani anlaşması olmayan veya seçeneği olmayan bölümümüz yok. Nitelikli üniversitelerle anlaşma yapmaya çok dikkat ediyor. Ofisimizdeki diğer arkadaşlarımız, buna doğrudan ilgilenen arkadaşlarımız var. Rankinglere bakarak anlaşmalar yapılıyor. Mümkün olduğunca kaliteli üniversitelerle, iyi ülkelerle anlaşma yapılmak için çaba sarf ediliyor ve karşılığını alıyoruz. Bunun haricinde bununla ilgili sorunuz varsa devam edebilirim ya da başka sorunuza geçebiliriz.
Peki hocam, Erasmus'a gittik. Giden öğrencinin gittiği ülkede vaktini nasıl değerlendirmeli? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Erasmus programını sormuştunuz birinci soruda. Erasmus programı öğrencinin akademik gelişimine katkı sağlayacağından bahsetmiştik. Bunun haricinde kültürel farkındalık ve değişim sağlayabileceğini söylemiştim. Şimdi Erasmus programından faydalanan bir öğrenciden biz akademik çıktı bekliyoruz ama illaki orada bir yaşam sürüleceği için sadece akademik beklentinin dışında öğrencinin bahsettiğim kazanımları alabilmesi için orada birazcık daha aktif bir rolde olmasını bekliyoruz. Yurtta kalıyorsa, yani yurdun içinde veya evde kalıyorsa evin içinde oradaki sürecini tamamlamak yerine oranın kültürel ve sosyal imkanlarından faydalanmalı, tarihi olarak kültürünü genişletecek yeni yerleri keşfetmeli. O bölgeye ve kültüre dair gerekli okumaları ve araştırmaları yapmasını tavsiye edebilirim.
Kesinlikle uluslararası bir yer oluyor. Bizim üniversitemizde gelen çeşitli Avrupa ülkelerinden ve başka ülkelerden gelen arkadaşlarınızla burada yakaladığımız uluslararası ortamı gittiğimiz öğrencinin, giden öğrencinin bulunduğu ortamda da mevcut. O öğrencilerimize tavsiyemiz orada da o uluslararası insanlarla bulunan öğrenci ortamında bir araya gelmesi, birbirlerinden kültürel alışveriş yapmaları, bilgi birikimlerini aktarmaları, akademik gelecekleri için orada gözlem yapmaları ve daha sonrası için belki kendilerine mesleki iş imkanı veya farklı girişimlerde bulunabilecek alanları gözlemlemelerini tavsiye edebilirim.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz. Peki hocam, AGÜ'den mezun olmuş ve bu tecrübeyi yaşamış başarılı öğrencilerimizden bildikleriniz var mı acaba?
Bunu çok detaylı cevap veremeyeceğim çünkü ben bir yıldır AGÜ'deyim. Çok burada çalışan olarak yeniyim ama şu açıdan da yorumum olacak. Ben 2013'ten beri Abdullah Gül Üniversitesi'ni Kayseri'de olduğum için tanıyan biriyim. Ve benim de öğrenciliğim döneminde burada öğrenci olan tanıdıklarım var. Çok samimi olmasam da. Onların o dönemde yaptıkları yurt dışı imkanlar, faydalandıkları yurt dışı imkanlarından sonra şu an hepsinin çok nitelikli ve kaliteli yerlerde olduğunu söyleyebilirim. Mevcut benim Erasmus'tan gönderdiğim henüz öğrencilerden bu bir deneyimim yok ama daha önce bundan 10 yıl öncesinden itibaren gelen arkadaşlarınızdan var. Buna da böyle cevap verebilirim.
Teşekkür ederiz hocam. Ayrıca ben bir şey eklemek istiyorum size. Az önce hani Erasmus'a gittiğimizde orayı nasıl değerlendirmeliyiz demiştik. Aslında oradaki sosyal yaşama adapte olarak orada edineceğimiz çevreyle beraber aslında belki sonraki zamanlar için stajımızı da bulabiliriz başka bir hareketlilik için.
Kesinlikle çok güzel bir noktaya değindin. Bağlantılar yeni bağlantılarla eşleşir genelde. Ekosistemi bir insan kendine kurduktan sonra onun yaygınlaşması çok daha kolay bir hale gelir. Ve sizin yurt dışına bir kez gitmenizle, hele ki Erasmus gibi bir akademik ve kültürel bir programla gitmenizle ondan sonra belki Erasmus değil ama başka Avrupa Birliği projelerine başvurmanızın yolunu da açacaktır. Veya diğer Erasmus'taki staj veya daha sonraki dönemde düşünecekseniz master, doktora gibi alanlarda kendinize daha kolay ve kendinizi tanıyan kişilere yazabileceğiniz, referans bulabileceğiniz yerler haline getirebilirsiniz. Dediğin gibi çok doğru bir noktaya değindin.
Hocam isterseniz son sözlerinizi alalım sizden. Vaktimiz daralıyor. Kapanışı yapalım sonra.
Teşekkür ederim. Bu bilgilendirme umarım birçok öğrencimiz ve adayımız için faydalı olmuştur. Sizlere tavsiyem bulunduğumuz çevreden ne kadar adım atıp bir uzağa gidebilirsek ondan sonraki gelişimimiz bunun çarpanlarıyla beraber yayılacaktır. Erasmus'ta şu an ülkemizde bunun en kolay ve en ekonomik olarak uygun yoludur. Teşekkür ederim davetiniz için ve dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam bilgilerinizi bizle paylaştığınız için. Ağzınıza sağlık. Bugünlük bizden bu kadar.
Teşekkürler.
Aklına takılan sorular olursa arkadaşlarımızın yayın sonrası yorumlara yazabilirsiniz. Biz sorularınızı kontrol ediyor olacağız. Bir sonraki yayınımız yarın saat tam 14'te. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere.